Kıymetli Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener şu anda aramıza intikal etmek üzere. Değerli Borçkalı hemşehrilerim, bizim yolumuz milletimizin yolu, bizim yanımız milletimizin yanı diyerek Türkiye il il, ülke ülke geziyor. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Sefalar getirmişsiniz. Nasılsınız?
Müsaade edin.
Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Şeref verdiniz. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Biraz müsaade edin. Az müsaade edin arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bir yol açabilir misiniz?
Müsaade edin. Bir dakika bir müsaade edin.
Arkadaşlar bir yol açar mısınız arkadaşlar?
İlçe başkanı. Başkanı değil mi?
Tamam. Biraz daha. Şuraya.
Buraya mı? Tamam.
Hoş geldiniz.
İşletmeci siz misiniz?
Buyurun.
Ha, merhaba.
Eşimdir. Hoş geldiniz.
Ay, çok memnun. Ay ne saygılı.
Değil mi?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ben 20 Ocak 2020'den beri esnaf geziyorum ilçelerde. Bugün de buradayım. O kapıdan içeri girdiğim zaman iktidarı veya bir başka partiyi yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum. Propaganda yapmıyorum. Sadece öznenin siz olmasını anlatabilmek için. Elbette seçim zamanı bizim arkadaşlarımız da gelecekler sizleri ikna etmeye. Kimi ikna edebilirse oylarınızı alacaklar. Hani oyunuza talip malip değilim gibi bir durumumuz yok. Ama bugün propaganda günü olarak kabul etmiyorum. Dolayısıyla işler nasıl kardeşim?
Çünkü burada bir doktorumuz yok şu anda. O yüzden öyle bir sorun yaşıyoruz ama çok şükür. Yani ayakta durmaya çalışıyoruz.
Pandemiden sonra ne oldunuz?
Yani tabii ki pandemi bizi de etkiledi çünkü
Hayır, kararlar açılacak diyor ya. Sizi böyle olumlu yönde etkiledi mi?
şöyle pandemide zaten doktorlar yarım kademeli çalışıyorlar. Çünkü göz doktorları da pandemiden etkilendiği için hani tam alamıyor hastaları. O yüzden tabii ki etkilendik. Bir de ilçemiz bizim D sınıfı olduğu için bir doktorumuz yok. Hani önceden bölge hastanesi konumundaydı. Şu anda değil. O yüzden de göz doktoru talep <laughs> ediyoruz.
Anladım. İyi duyuralım kızım sesinizi.
Evet. Aynen öyle, evet.
Onun için amaç bu zaten.
Yani biz de hizmet vermek istiyoruz ama bir yerde yolumuz baltalanıyor. Elimizden geleni yapıyoruz inşallah.
Şeyin elektrik parasından çok şikayet ediyor esnaf. Ne kim olursa olsun, ister şunu satsın, ister onu satsın, ister bunu satsın.
Evet.
Ne satarsanız satın.
Evde 600 lira geliyor.
Öyle mi?
Evde 600 geliyor şu an.
Ya. <laughs>
Baraj ortasındayız ama
Zincir marketlerden çok şikayet var. Burada var mı bilmiyorum.
Çok fazla var.
çok fazla.
Evet. Çok
Evet,
Çok fazla
yani
evet.
var.
borçkaya göre aşırı fazla.
Yani
Yani
Küçük esnafı bitir.
şimdi ilk defa şimdi kapıdan içeri ikinci girdiğim dükkansınız. Bir eczaneye girdim. Şimdi dolayısıyla bilmiyorum. Şimdi sizden öğreneceğim. Dolayısıyla Bağkur primlerinden şikayet ediyordu esnaf. Zincir marketlerden elektrik parasına alım gücünün düşmesinden
ya biz aslında ya şöyle biz gözlük alırken geçen yıl 300 aldığım ürünü 968 liraya alıyorum bugün. Yani hiç daha ömrümüzde bu başımıza gelmedi. Mesela sadece yılbaşında zam olurdu bizde ama bu yıl 3 tane ayrı ayrı fiyat listesi geldi. Yani müthiş derecede artış ama insanlarda bir şey artmadığı için onlara hani biz o zammı yansıtamıyoruz gelen hastaya. Çünkü onlarda artan öyle 3 kere artan bir zam oranı yok.
alım gücü çok düşük diyorlar.
Tabii ki yani eskiden biri üst grup alıyorken artık hani devlet ne ödüyor bakıyor ama devletin ödediği de bir şey yok. 37 lira ödüyor bir gözlükte devlet.
Evli misiniz?
Eşim.
Ha, beraber burada mı çalışıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yok yok, burada çalışmıyorum.
Biz sigortacıyız başkanım. Hoş geldiniz.
Ha, peki sigorta hazır bulmuşken sigorta
Ortağımız.
Evet, evet.
işleri nasıl?
Yani şöyle, insan hani şöyle diyeyim, eğer araç trafikte gezmiyorsa ki mümkün olduğunca dışarı çıkarmamaya çalışıyor insanlar. Sigorta yaptırmayalım abla. Nasılsa şu anda zaten yakıt da koyamıyoruz. Koyacak paramız da yok diyorlar. Ondan dolayı her sektör etkilendiği gibi biz de çok fazla etkilendik tabii ki.
Siz de etkilendiniz, evet.
Zaten dükkan açtığın zaman başlı başına giderler.
Tabii, tabii.
Hani elektriği, sigortası, işte çalışanı vesaire başlı başına bir gider. Çocuk okutuyoruz.
Var.
Hayat çok zor gerçekten.
Kaç yaşındasınız siz?
37.
Sen?
40.
Peki kaç çocuğunuz var?
3 kızım var.
Ay Allah bağışlasın.
Amin, sağ olun.
Yaşları kaç?
15, 10, 7.
Mesela ben bunu öğrenmek şimdi sizin yaptığınız işin karşılığı orta üsttür. Yani orta ve üst gelir. Yani ühür değil ama ortanın üstü gelir seviyesi.
Evet. Aha.
Çocuklarınızın tableti var mı?
Bir tane var sadece. Bir çocuğum var, bir tane tabletimiz var. Uzaktan eğitim vardı. Bir şekilde tamam destek olmaya
Onun için soruyorum.
Biz biraz daha şanslıyız.
çalışıyoruz.
Yani yan gelir var.
Ya sizin durumunuz bak iyi iyi durumda
Evet, aynen.
Yan gelir var.
olanlardansınız diyorum.
Evet.
Ben mesela sizin ailenizin bile kısmını soruyorum.
Evet.
Yani
Evet. Hayat çok zor.
Yani son iki yılda alım gücü anlamında çok büyük sıkıntılar var.
onu anlamaya çalışıyorum.
Yani Allah'a şükür durumumuz iyi. Kötü durumda değiliz.
Hayır, sizle ilgili değil. Bakın bu demin dedim ki sadece bu bile
Genel anladım, genel anlamda diyorsunuz. Evet.
Evet.
siz şimdi burası ortaysa üstü şuralardasınızdır siz.
Evet, evet.
Bu ilçeye göre. Sizin de benzeriniz aynı ama şeyi söylüyorum ben.
İlçe çok, evet, aynen öyle.
Mesela size haftada kaç kere et alıyor veya ne kadar et alıyorsun diye sormadım. Burada da sormadım.
Evet.
Ama bazı dükkanlarda onu soruyorum.
Evet.
Çünkü o dükkana giriyorsun belli ki zor işi.
Zorlan, zorlanıyor.
Onun için mesela et şeydir, refah
Seviyesini göstergesidir.
düzenini gösterir, düzeyini gösterir. Onun için onu mesela ben soruyorum gelirinizi anlayabilmek için. Yani para sormaktansa bu tür şeyleri. Onun için. Hayırlı bol kazanç
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza
Hoş
size de.
sağlık.
geldiniz tekrardan. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Geçin arkadaşlar.